Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 404 numara ipimin renk numarası hanımlar. 404 numara. Şöyle 3 numara tığ kullanıyorum. 1.70 milim. Şahane bir model anlatacağım. Hem kolay hem de şık bir model. Çok zarif bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğiz. Ben zincirlerimi çekerken ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle model anlatımım için bu kadar yeterli. Şöyle son zincirimi tuttum. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Tuttum zincirime batıyorum. Şöyle ikili trabzan. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Şöyle bu sıramı tek tek batıp ikili trabzanlar sıramı tamamlayacağım hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Evet hanımlar, şöyle küçük bir parçada model anlatacağım. Onun için bu kadar benim için yeterli. Şöyle bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. 1 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum şöyle. 1 aynı yere tekrar batıyorum. 2 3 4. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle hepsini kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle 4 tane dörtlü fıstık yapıyorum hanımlar. 1 2 zincir. Buradan trabzanlarımı sayıyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. Sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğnemi yaptım. 1 2 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 dördüncüye batıyorum. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle kapattım. 1 2 3 4 fıstık yaptım. 1 2 zincir. 1 2 3 4. trabzanıma sık iğne olarak batıyorum. Kalanları şöyle sık iğne olarak devam ediyorum. Şöyle. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk trabzanım sık iğnemin tepesine şöyle sık iğne olarak batıyorum yine. 1 2 zincir ipimi doluyorum. Şöyle önce şu boşluğa şu fıstığın tepesine batıyorum. 1 zincir çektim, ipimi doladım. Boşluğa giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, ipimi doluyorum. Bakın orta kısmına geldik. Bir iki fıstık yaptık.
Şöyle bir ipimi, bir zincir ipimi doladım, aynı yere battım. 2 bir zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle tepeye 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir ipimi doladım. Fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Orta boşluğa batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir. Buradaki trabzan, fıstığın tepesine battım, trabzan. Toplamında 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane trabzanımız oldu hanımlar. 1 2 zincir, 1 2 3 4. tam orta kısmına sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. Fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir ipimi doladım, boşluğa battım. Zincirin içine bir trabzan, bir zincir ipimi doluyorum. Fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, orta kısmına geldik. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 2 bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 3 tane trabzan buraya. Bir zincir ipimi doladım, fıstığın tepesine batıyorum. Trabzan, bir zincir, boşluğa battım, trabzan. Bir zincir, fıstığımın tepesine batıyorum, trabzan. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane trabzanımız oldu. 1 2 zincir ve sonuncu sık iğneme şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. Burada 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum tekrardan şöyle. Hatta 5 tane zincir çekelim. Buraya şöyle batıp bir trabzan. 1 2 zincir. Buradaki yuvayı boş bırakıyorum. Diğer yuvanın içine geçiyorum şöyle. Buraya 3 zincir çekelim. Bir değil ikinciye batıyorum. Şöyle trabzan. Sık iğne 1 2 3 zincir. Yanındaki yuvaya battım. Sık iğne. 1 2 3 zincir. Bir sonrakine battım. Sık iğne. 1 2 3 zincir. Sık iğne. 1 2 3 zincir. Sık iğne. 1 2 3 zincir.
Sık iğne. 1 2 3 4 5 tane şöyle yuvamız oldu. 1 2 3 zincir çekiyorum, ipimi doladım. Şuradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle bir trabzanı. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. 1 2 3 zincir. Birinci boşluğa değil ikinciye, birinciye değil ikinciye batıyorum. Şöyle sık iğne 1 2 3 zincir. Aynı yere battım, sık iğne 1 2 3 zincir. Aynı şekilde sık iğne 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir. Ve burada yine bir yuvamı boş bırakıyorum. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle yuvamı oluşturdum. 1 2 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım, yuvamın içine batıyorum. Şöyle pardon, 1 2 3 4 5 zincir çekelim. İpimi doladım, yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere tekrar battım. 2 hepsini bir kapattım. Şöyle bir yuva oluşturdum. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne. 1 2 3 zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir, sık iğne. 1 2 3 zincir, zincirin içine sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım, kapatmadım. İpimi doladım, aynı yere batıyorum. Trabzanımı yaptım, ikisini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle aynı yere batıyorum. 1 kapatmadım. Aynı yere battım. İkinci trabzanımı yaptım. İkisini bir kapattım. 1 2 3 zincir. Bakın tepeye zincirimin içine batıyorum. Şöyle sık iğne. 1 2 3 zincir. Sık iğne. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir.
1 2 3 zincir, sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki yuvanın zincirin içine bakın, yuvanın içine girdim. Bir trabzan yaptım, kapatmadım. İpimi doladım, aynı yere battım. İkinci trabzanımı yaptım. İkisini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle zincirime batıp trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim ve dönüyorum. Burada yarım modelimiz var hanımlar. İpimi doladım. Şöyle yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4. Şöyle hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle bir kapattım. 1 2 3 zincir, zincirimin içine batıyorum. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 zincir, zincirin içine sık iğne. 1 2 3 zincir. Pardon hanımlar. Şöyle sık iğne girdim. Tekrar battım, sık iğne. Diğer zincirin içine girdim, sık iğne. 1 2, şu sık iğnenin içine batıyoruz. Diğer yuvaya geçtim. 1 2 sık iğne. Diğer yuvaya geçtim. 1 2 sık iğne. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın buradaki yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4. Burada 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnemiz olacak. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 3 4. İlk sıramızdayız hanımlar. Şu sıradayız. Şu sıradayız. Şimdi ikinci modelimizin altını kuruyoruz. 1 2 3 zincir, aynı yere battım. 1 2 3 4. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar battım. 1 2 3 4. Şöyle bir kapattım. 1 2 3 zincir, hatta 2 zincir çekelim. Şöyle sık iğne. Diğer yuvanın içine geçtim. 1 2 tane sık iğne. Diğer yuvaya geçtim. 1 2 tane sık iğne. Sonuncuya geçtim. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnemiz oldu. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. 1 2 3 4. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere battım. 1 2 3 4. Burada yine yarım modelimiz var. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin şöyle zincire batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Hatta burada bir zincir çekelim hanımlar. Şurada bir zincir çekip trabzanımıza batalım. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibine değil bir sonrakine battım. Şöyle bir trabzan. Bir zincir çektim, aynı yere battım. İkinci trabzanımı yaptım. Bir zincir, ipimi doladım, fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir, zincirin içine battım, trabzan. Bir zincir, fıstığımın tepesine battım, trabzan. 1 2 3 4 5 6 tane şöyle trabzanımız oldu. 1 2 3 zincir. Şöyle orta kısmına, tam orta kısmına gelecek şekilde sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. İlk fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, zincirin içine girdim, trabzan. Bir zincir, fıstığımın tepesine batıyorum, trabzan. Bir zincir. Bakın ortadaki zincirin içine giriyorum. Bir zincir çektim, aynı yere battım. 2 Bir zincir, aynı yere battım. 3 tane trabzan. Bir zincir, trabzan. Bir zincir, zincirin içine trabzan. Bir zincir, fıstığın tepesine trabzan. 1 2 3 zincir. Şöyle ortaya gelecek şekilde şöyle sık iğneye batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4. 1 2 3 zincir ve 2 fıstığın şöyle fıstığın tepesine battım, trabzan.
Bir zincir, zincirin içine battım. Trabzan, bir zincir, fıstığın tepesine battım. Trabzan, bir zincir, şuradaki bakın zincirin içine batıyorum. Bir zincir, aynı yere battım. 2, bir zincir, zincirime batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanımız oldu. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şu boşluğa batıyorum. Şöyle sık iğne. 1, 2, 3 zincir, yandakine battım. Sık iğne 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakine battım. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir, sonrakine battım. Sık iğne. 1, 2, 3 tane buradakini boş bırakıyoruz hanımlar. Buradaki boş. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. İkinci trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Bir tane boş bırakıyorum. İkinci. Bakın birinciye batmıyorum. İkinciye battım. Trabzan. Sık iğne 1, 2, 3 zincir. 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 Sık iğne bir tane, yine yuvamızı boş bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. Şöyle sık iğnemin içine batıyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle modelimin üçüncü modelimizin yuvasını yapıyoruz hanımlar. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada şimdi başlattık. 1, 2, 3 zincir. Birinciye değil, boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim, döndüm, zincirimin içine sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir, diğer zincire geçtim, sık iğne 1, 2, 3 zincir.
Şöyle sık iğne. 1 2 3 4 3 zincir, pardon, ipimi doluyorum, yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir kapatmadım, ipimi doladım, aynı yere battım. 2 2 trabzanımı bir kapatıyorum. 1 2 zincir arada ipimi doluyorum, aynı yere tekrar battım. Bir trabzan yaptım, kapatmıyorum, ipimi doluyorum, aynı yere batıyorum. 2 1 kapattım. 1 2 3 zincir, zincirimin içine sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir, aynı şekilde devam ediyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, yuvamın içine girdim, bir kapatmıyorum. İpimi doladım, aynı yere battım. 2 ikisini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum, aynı yere battım. 1 kapatmadım. 2 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, 3 zincir, 1 2 3 zincir, son sık iğneme, zincirime şöyle battım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Zincirimin içine battım. 1 2 şu diğer zincire geçtim. 3 şöyle 4 tane sık iğnemi yaptım. Burada 4 tane sık iğnemiz vardı. Tepede yine 4 tane sık iğne. 1 2 zincir, ipimi doluyorum, yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, aynı yere battım. 1 2 3 4 şöyle fıstıklarımı tamamlayıp geliyorum. 1 2 zincir, zincirimin içine girdim. Sık iğne. Sık iğneme batıyorum. 1 2 zincirime battım. 3 sık iğneme batıyorum. 4 diğer zincire 5 sık iğneme battım. 6 diğer zincire battım. 7 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnemiz oldu. 1 2 zincir, ipimi doluyorum ve burada yaptığımız işlemin aynısını burada da uygulayarak sıramızı tamamlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle daha önce krem renginde şöyle büyük bir parçada çalıştım modelimi. Gerçekten çok güzel bir model. Ağır gösterişli bir model hanımlar.
Bu modelden çeyizlik yelekler yapabilirsiniz, bluzlar yapabilirsiniz, hırkalar, etol şallar yapabilirsiniz. Çok amaçlı bir model, elbiselerde, eteklerde şöyle kullanabileceğiniz bir model hanımlar. Beni izleyip tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla, hoşça kalın.